Evet arkadaşlar, hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Vlogger Go Viral ikinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bakayım, açılsın Vlogger Go Viral. Bakın biz şuyuz. Şunlar editlerimiz. Ve oyunun açılmasını bekliyorum. Müzik değişmiş yalnız. Hı. <clears throat> Müzik değişmiş de. <laughs> Vloginin hayran mektupları falan filan işte. Vloginin yazılımı. Müzik ayarlanıyor. Açılsana yavrum. Uzakta kaldığımız süre max. O video yayınlamışım. Bitti. Yayınla. Spor. Abonelerin yeni video ancak konu olmadı. Abi neden olmadı arkadaşlar biliyor musunuz? Size hemen onu söyleyeceğim. 200 milyon abone olduk. Bak 4, 6, 50 milyon abone de son buraya geleceğiz yakında. Oy. Arkadaşlar çok eski zamanlarda ben bu oyunu ilkin... Arkadaşlar çok pardon. Bir viral yaşıyoruz. Tablet. Şu reklamlar bir gitmiyor. What? Defit sizi ortak video davet etti. Bu bizim PewDiePie değil mi? Dur bakayım. Neymiş? Tamam, kanalı göster tekrar. Gebertirmişsin. Başla. Ne hakkında öne çıkan konu bilim. Oyun mu çeksem? 20 elmas diyor benim. Benim o kadar elmasım yok. 3 elmasım var. Günlük ödül alacağım. Video başla oyun diyelim. Oo, görev tamamlandı, ödül. Oo. <laughs> Şuradan devam edeceğim. Selamünaleyküm. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen şunu şey yapayım. Üretim çabuk. Hemen bir şey olsun biz de bu aralar. Olmadı. Oo, kahve kırdım. Kahve kırdık. Ses niye gitti? Ses gitti. Niye olmuyor? Bir dakika. Abi lütfen zaman rekoru olsun lütfen. Oo evet. 30 saniye önce de ekranı dokunmama gerek yok. Bu benim için yapıyormuş. Kahve kahve. Arkadaşlar ses için çok özür dilerim. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Neyse burada olsun, biz çıkalım. Ya da çıkmayalım. Açıyorum bir tane ücretsiz paket. Göremiyorum ışıktan yüzen koltuk. Bu aldım izleme. Neyse. Aldım neden çıkmasam. O yorum yorum yorum. Yorumlar okuyacağız. Abi oyun hakkı bu. Sesler geldi. BABAPPROGAMİNG kanalının favori yiyeceği ne acaba? Bu kanal kaymaklı kadayıftan daha güzel. Bu film ya yürü git. Oyunun sesini ben kıstım. Neden? Bilmiyorum arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma like atın, abone olun falan filan işte. Görüşürüz. Kapatayım mı? Videoyu kapattım.